İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ürün açılışı daha yapacağız. iPhone 16 Pro Max. Bir önceki seride farkındaysanız şey almıştım. iPhone 16 almıştım. Çöl titanyumu ama biraz küçük geldi. Normal Pro'sunu almıştım. 16'nın normal Pro'sunu. Normal Pro'sunu aldığımda 6.3 ekran diyordu. Ama normalde kıyasladığımda hiçbir farkı yok. Yani 6.1'lik ekranla hiçbir farkı yok. Ya kardeşim, nasıl olabiliyor bu? Apple, sana sesleniyorum. Yani milimetrik bir büyütme mi yaptın? Şunun farkı bile var. 6.3 ekranla 6.1 kıyasladığımda hiçbir farkı yok. 6.9 kıyasladığımda daha büyük çıkıyor. Nasıl oluyor bu iş? Ben de onu anlamış değilim. Apple'a sesleniyorum. Nasıl yapıyorsunuz bunu? En sonunda tekrardan bir iade ettik ürünü, cihazı. Gittim kendime Pro Max aldım. Bu aralar büyük modellere sevdiğimden dolayı olsa gerek biraz büyük aldım. Hem de bugün bir açılış yapalım dedim sizlerle beraber. iPhone açılışları. Hem de dedim daha değişiklik olsun. Bayağıdır da yapmamıştım. Ara ara yapıyorum, ara ara yapmıyorum. Cihaz açılışları falan böyle bir dediğim gibi pek bazen çok iyi oluyor, bazen iyi olmuyor. Siz biraz daha iyi bir noktaya koydum. Hemen bahsetmek istiyorum. Eylem düğmesi getirirler. Kamera opsiyon tuşu şu yan tarafa Apple'ın sağ olsun şuradaki tarafa getirdi. Ve diğerlerinden hiçbir farkı hemen hemen yok. Daha çok iddia ediyor gideceğini. 6.9'muş. Kıyaslayacağım. Bunu da ölçeceğim. Hani bendeki Pro Max var. Onunla da bir video çekerim tekrardan size 6.9 6.7 arasındaki farkı. Şuradaki milim 1 santim büyük olduğunu biliyorum. Şuradan şurasına az bir şey büyük olduğunu biliyorum. Ebatlarına göre. Boyut detaylarını yazarım açıklamaya veya atıyorum kafadan bir sonraki video bir tane daha video hazırlarız. Pek istediğimiz gibi olmadığından bu video. Biraz da heyecanlıyım. Allah'ım ne heyecan yapıyorum. Bugün de kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Ateşli bir durumda size bir video çekmek istedim. Ne hikmetse gribime yakalanıyorum. Ne oluyor? Orayı da anlamış <laughs> değilim. Konuşamadım da. Biraz vücudum kırgınlık var üzerimde. Yani bu videoyu çekecektim bir haftadır. Hep aksilikler oldu. İş yerinde ara vardiyadaydım 4-12. Evde misafirlerim olduğu sebebiyle çekemedim. Sonra çarşamba mı çekecektim? Perşembeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Taşikardi yüzünden tekrar bir hastaneye gittim. Bugün tekrar deseniz gripli gibiyim. Bir ateşliyim. Gene kaldı. Demek ki bazı şeyler planlamayla olmuyor. İstesek de istemesek de. Bakın şimdi video çekeceğim. O kadar çok duraksıyorum, o kadar çok şey yapıyorum ki ben de anlamış değilim. Kesin bir berbat video olacak ama <laughs> yapacak bir şey yok. Artık açacağız bu videoyu. Bir şekilde kırparız, bitiştiririz veya bitiştirmeyiz. Doğal kullanırız videoyu. Ne diye kırpıp bitiştiriyorum. Yine 256'lık bir bas paket aldım ama sağ olsun Türkiye girişi 9999. Ayrıca de şöyle bir şey fark ettim. Eski cihazlarınızın yurt dışı yapılarında geçerli galiba. Bir Instagram'da meşhur bir kişiden gördüm. Çok açıklamayayım ismini de, zor frenliyorum kendimi. <laughs> Direkt söyleyesim geliyor size. O buradaki MAC adresi alıp yeni cihazınıza kopyalayarak, yani yurt dışındaki bir Apple Store'a giderek yeni bir cihaz aldığınızda diyorsunuz ki ben şu Apple'ın ID'sini kullanıyorum, işte örnek vereyim 15 Veya 14'ün onu kopyalayıp da o diğer cihazın çöp olmak şartıyla yeni bir alacağınız 16-17'yi yapıştırabildiklerini biliyorum. Ama sadece Apple tarafından geçerli ama Apple'ın bir resmi açıklaması bu konuda yok. Onu da bilmiyorum ama bulursam o ünlü Instagram'da mı gördüm, YouTube'da mı gördüm, YouTuber'ı, onunla bir videosunu çeker eklerim. Hadi ürün açılışı yapalım. Çok fazla da sizi sıkmayayım, baymayayım. Şu sese de zaten hastasıyım. Evet, ürünü bir açalım bakalım. Ha bu arada <laughs> rengini söylemedim. Ben çöl titanyumdan sonra sarımsı bir renge ait çöl titanyum. Allah'ım dedim, bu ne? Arkadaşlar dedim beğenmiyorum etmiyorum. İade sürem de vardı Allah'tan. İade ettim. Bu sefer kendime beyaz aldım. Çıkaramadım da o kadar şey olmasına rağmen ellerimden. Yani pek bir farkları yok gibi duruyor. Yani hemen hemen bir bakayım şöyle tutabilirsem. Hatta sizi biraz daha bir yukarıya kaldıracağım. Bu şekilde tutmakta. Evet, çok az bir büyüklük var. Aslında bunu şeyle kıyasladığımızda daha detayları size o zaman göreceğiz. Siz söyleyin şunu da diğer versiyonla kıyasladığımızda daha iyi olduğunu göreceğiz. Ön tarafı açacağım. Şöyle bir koyayım. Yine biliyorsunuz artık şu örgü kabloları sağ olsun Apple tarafından çekiliyor. Beyaz kılıflarla arkadaşlarla konuşuyorduk. İş yerinden arkadaşlarımla da beyaz dediler, her kılıfa gidiyor. Şu eylem düğmesi, yani fotoğraf çekerken ve video çekerken evet eylem düğmenizin sizin kolaylaştırıyor gibi gibi. Evet, beyaz şık durdu ya. Yani bir sonraki satışı yapar mıyım? Bu arada Mac'im de çıkıyormuş bu taraftan. <laughs> Çıkar mı çıkmaz mı, satar mıyım satmaz mıyım bilmiyorum. Bir sonraki seneye değiştirir miyim değiştirmez miyim, büyük konuşmayayım değiştirmeyeceğim diyorum ama bazen de değiştiresim gelebiliyor. Şöyle videoyu pardon oynattım biraz, kusura bakmayın size. Ne hikmetse de bugün her şeyin gazabına geliyorum. Tripotajın gazabına geliyorum. Şeyin gazabına geliyorum. Yani demek ki bu akşam <laughs> ben bir video çekmeyeyim ya da kısa keseceğim video çekmeyi, anlaşıldı o. Şu sesi de hastasıyım. Şunu da bir açalım. Bir sürü insanlar Instagram'da şeyde. Ve evet, ürün geldi. Hatta açılış tuşuna basalım. Bakalım var mı şarjı, onu da bilmiyorum ama büyük bir ihtimal vardır diye tahmin ediyorum. Evet, varmış. Cihaz bir açılsın. Kurulum detayları ile ilgili diğer detayları da paylaşacağım sizlerle. Apple kullanan kaç kişi var, bilmeyen var mı, arayüz, arayüzlere girişler, çıkışlar gibi gibi birçok şeyi paylaşacağım sizlerle. Ama bakalım duruma göre bir cihazımız açılsın bu arada. Dediğim gibi ben bu senin şeye geçtim ama farkları kıyaslamak için bir hemen bir tekrar kamera ve bir cihaz alacağım ve farkları kıyaslayacağım size. Biraz beklerseniz bakalım. O kıyaslama videosunu yapacaktım da ne zamandan beri, onu da yapayım hemen.
La kaltak, kapa çeneni. Aa, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kıyaslama videosuna geldik. Dediğim gibi 6.3 Pro Max almıştım daha önce. iPhone 6.3 normalde 6.1'e kadar, yani boyutları yakındı. Pek istediğim gibi bir performans elde edemedim ama bir de bende Pro Max var 6.7. Kıyaslayalım şöyle bir hemen koyup da şuradan itibaren. Yani şuradan koyup da koyduğum zamanlarda sizi biraz yukarıya çıkaracağım. Evet bakın 1, 2, 3 milim kalınlıkta. Yandan bakalım, şöyle hiç kımıldatmadan çevirtmeye çalışayım. Bir dakika, kaydırdım. Aynen. Şurasını parmağımızı koyalım. Neredeyse hiç fark yok gibi. Çok bir tık büyük. Başka da bir şey yok. Yani 6.9'u buna sığdırmışlar. Ama diğer versiyonda olan 6.3'te neredeyse onda böyle bir kıyaslamasını yapacağım birebir. Model ve şey olarak. Hiç şeyler değişmemiş. Aynı birebir. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Evet Apple, hani ekranı genişlettin ama pek bir fark göremedik. Neden, niçin, nasıl onları bilemiyorum yani. O konuda da bir dönersiniz. iPhone'un kurma ile ilgili videom bir sonraki partide devam ettireceğim. Kurma videolarını, işte bir takım videolarını nasıl tanıtılıyoruz, nereden yedek alıyoruz, ne gibilerinden. O daha sonraki bir amaçla yapacağım bir video olarak devam edeceğim. Şimdilik, bu arada da bahsetmeyi unuttum. Şurada kamera optimaz eylem düğmesi. Bu da çok işe yarıyor aslında. Fotoğraflarınızı şu şekilde tıkladığınızda direkt kameraya geçişini sağlatabiliyorsunuz cihaza. Ama şu an cihazım kurulu olmadığı için maalesef kurulmuyor. Kurma işlemini bitirdikten sonra devam ederiz. Hatta size de bir kurma videosu çekerim ama ne gün gelir onu da bilmiyorum. Bu akşam hadi bu ürün kutu açılış videosunu size partileyeceğim. Yani yetiştirmeye çalışırım, yüklerim. Ama diğer şey için söz veremiyorum. Bugünlük biraz kendimi hissetmediğim için, rahatsız olduğum için daha doğrusu videoyu yarıda keseceğim. Hani sonraki günde devam ederiz artık bir videolara. O yüzden pek hani şunu bir kapatayım da jiletini koydum ama ekranı kapatmadan niye koyuyorsunuz onu da anlamış değilim. Bunlar da çift açılımla gidiyorduk. Ve o şekilde devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.